Evet, genelde bahar ayları tetikliyor. O güzel havanın verdiği bir coşkuyla. Genelde işte sonbahar döneminde de depresif döneme giriyor kişiler.
Klinik psikolog terapist Betül Aslan televizyonumuza yaptığı açıklamada iki uçlu duygu durum bozukluğu olarak tanımlanan bipolar bozukluk hastalığının bahar aylarında manik dönemi tetiklediğini söyledi. Bu aylarda hastaların taşkın duygu durumu yaşadığına dikkat çeken Aslan, hastaların bu dönemde mutlaka bir psikiyatri uzmanından destek alması gerektiğini kaydetti.
Bipolar kelime anlamı olarak da iki uçlu bir duygu durum bozukluğu olarak ele alınmaktadır. İki uçlu denmesinin sebebi iki durum vardır. Birincisi depresif dönem, ikincisi de manik dönem. Şimdi bahar ayları olduğu için manik dönemde bir artış görülmekte. O yüzden öncelikle onu söyleyeyim. Manik dönem taşkın duygu durumun olduğu bir dönem olarak ele alınmaktadır. Kişide neler görülür diye baktığımızda kişi kendini çok büyük görebilir, e, peygamber olduğunu düşünebilir, kendisinin çok özel bir yerden geldiğini e, düşünebilir veya e, aşırı para harcama dediğimiz durumlar görülebilir ve duygularını kontrol etmede güçlük çektiği görülür bu kişilerin. E, aynı zamanda e, kişi çevrelerine, çevresine karşı aşırı heyecanlı, aşırı hareketli bir durumdadır ve uyku çok azdır bu dönemde. Kişi yatar ama uyuyamaz, yani uyuyamadığından yakınmaktadır. Ama bu hani bir iki geceyle olacak bir durum değil. Genelde bir hafta boyunca bunun görüldüğü gözlenmelidir. Burada aileler bu durumlara karşı hani bunun anormal bir durum değil de bir sıkıntı olduğunu keşfetmeleri, bunun farkına varmaları ve bu bir uzmana görünmeleri mutlaka çok önemlidir. Bipolar bozuklukta ilaç tedavisi çok önemli olmaktadır. Manik dönem dediğimiz durumda kişinin, yani eğer uzman gerekli görürse yatışı daha iyi bir rehabilite için sağlıklı olacaktır. Çünkü kişi gerçekten orada duygularını kontrol edememekte, taşkın duygu durumda ve her türlü şeyi yapabileceğine inandığı için burada kendine zarar verici davranışların çok fazla olduğu görülmektedir. Yani kişi bunları kendine zarar vermek için değil de o duygu durumun getirdiği o büyüklük, yani kendini tüm güçlü hissettiği için onun verdiği bir durumla bunu yapmaktadır. O yüzden kendine zarar verici düşüncelere, duygulara, davranışlara karşı da kişiler ve çevreleri uyanık olmalıdır. Genelde ilaç tedavisiyle bunlar yatıştırılabilmekte ve rehabilite edilebilmektedir. Ama burada ilaçların düzenli kullanımı çok önemlidir ve bir uzmana güvenilmesi çok çok önemlidir. Yani ilaçları kendi başına bırakma çok e, bir problem ortaya çıkarabilmektedir. Yani kişiler uzmanla e, beraber hareket etmeli ve uzmana göre e, davranmalıdır. Bir psikiyatri uzmanına görünmek bu noktada yapılabilecek en iyi şey diyebilirim. Evet, genelde bahar ayları tetikliyor. O güzel havanın verdiği bir coşkuyla. Genelde işte sonbahar döneminde de depresif döneme giriyor kişiler. Depresif dönemde de içe çekilme, eve kapanma, kendini kötü hissetme, üzgün duygu durum. Yani farkındaysanız hani iki uç. Biri çok çok coşkulu, diğeri çok çok elem ve kederin olduğu bir dönem. O yüzden iki uçlu duygu durum bozukluğu deniyor. Bu yüzden de hani ilaç kullanımı zorunlu olabiliyor. Bahar ayları evet manik dönemi tetikliyor. O yüzden hani şu an bahar ayında da olduğumuz için çevremizde eğer bu kişiler varsa bunlara karşı dikkatli olmalı ve bir uzmana danışmalıyız.